Biz Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü olarak muz çalışmalarında 2005 yılında bir seleksiyon ıslahı çalışması başlattık. 2005 yılında Mersin'den Antalya'ya kadar, Manavgat'a kadar o dönemde bulunan bütün muz sahalarını gezerek bir seleksiyon ıslahı geliştirdik ve 103 tane birey bulduk. Bu bireyleri enstitümüzde, Alata'da genetik kaynak parselimize, içerisinde bulunduğumuz seraya diktik. Yeni geliştirdiğimiz çeşidimiz de seleksiyon ıslahı yöntemiyle geliştirilen bir çeşit. Bu bağlamda seleksiyon ıslahının neticesi olarak tescil aşamasına getirdik ve tescile sunduk. Bizim geliştirdiğimiz 4 farklı tescil ettirdiğimiz çeşit var. Bunlardan en önemlisi Alata Azman çeşidi. 2019 yılında tescil ettirdik bu çeşidimizi. Bu çeşidimizin üretim hakkını kamu ihale mevzuatına göre özel sektöre devrettik. 2020 yılında bu çeşidimizden 2 milyon fidan üretildi. 2021 yılında da 4 milyon fidan üretilmesi hedefleniyor. Yani bu şu demek, 2 yılda 6 milyonluk bir fidan üretimi ve Türkiye'de yaklaşık 20 milyon muz ağacı, muz bitkisi olduğunu değerlendirirsek yaklaşık muz bitkilerinin yaklaşık 3'te 1'i 2 yılda bizim geliştirdiğimiz çeşitlerle yenileniyor, yenilenecek. Bu ciddi bir başarı hikayesi diyebiliriz. Bunun yanında açıkta yetiştiriciliğe uygun bir çeşit adayımız var. Tescile sunduk. Tescil süreci bittikten sonra mevzuata uygun bir şekilde özel sektöre üretim hakkını devredeceğiz. Ve tescil aşamasından sonra da özellikle Çukurova'da, Hatay Ovası'nda, Amik Ovası'nda ve Antalya Ovası'nda ekonomik anlamda açıkta yetiştiricilik yapılabileceğini değerlendiriyoruz. Bu bağlamda Türkiye'deki muz üretiminin konsepti değişebilir önümüzdeki yıllarda. Açıkta yetiştiriciliğe uygun çeşit adayımız tescil edildiğinde Türkiye'deki muz konsepti değişebilir. Şöyle ki, şu anda üretim daha ziyade örtü altında ve Antalya ve Mersin'in ilçelerinde yoğunlaşıyor. Ancak açıkta yetiştiriciliğe uygun çeşidimizin üretime girmesiyle beraber Adana Ovası'nda, Çukurova'da, Hatay Ovası'nda, Amik Ovası'nda ve Antalya Ovası'nda ekonomik anlamda açıkta yetiştiricilik yapılabilecek. Bu da ciddi anlamda geniş alanlarda açıkta muz yetiştiriciliğinin yapılabileceği anlamına geliyor. Yani üretim konsepti değişebilir.
Evet, deneme yapalım.
Gezdirelim
Bunları bu dönem yetiştiremez.
Sonbahar.
Sonbahar dönemi
Tam değil yani verdiğim açıkta yetiştiriciye uygun çeşidin hevenk başı verimi elbette örtü altı kadar, sera kadar yüksek olmuyor. Ancak sera maliyetlerinden kurtulunacağı için, geniş alanlarda tarım yapılabileceği için birim alanda maliyet azalacak. Dolayısıyla üretici açısından karlı bir yetiştiricilik olacaktır.